Hoş geldiniz. Bu iki programı araya sokup küçük bir geziyi sizle paylaşmak istiyorum. Bu gezimiz Kapadokya'ya. Şu anda Kapadokya'dayız. Uçhisar'dayız. Sizin için Kapadokya'da iki program hazırlayacağım. Bu ilki. Neden iki program? Çünkü Kapadokya toplamda bir dört beş gün gezilmesi gereken bir yer. Tek bir programa sığdırmak çok mümkün değil. O yüzden bu ilk programda Uçhisar'ı, yani şu anda bulunduğumuz yeri, Avanos'u ve Ürgüp'ü anlatmaya çalışacağım. Oradan oteller seçtim. Onları anlatmaya çalışacağım. Bir iki tane restoran çekimi yaptık. Bir iki restoran önerimiz var. Onlardan bahsetmeye çalışacağım. İşte ilk bölümüyle Kapadokya karşınızda. En son başlayacağımız şeyi ve en son anlatacağımız şeyi en başta anlatmayı seviyorum biliyorsunuz. O yüzden şu anda bulunduğumuz terastan son iki günde çektiğimiz, sabahın erken saatlerinde çektiğimiz ve artık Kapadokya'nın çok büyük ünü haline gelen, çok önemli bir aktivitesi haline gelen şu balonları bir beraber izleyelim. İki sabah üst üste balon çektik sizler için buradan, bu terastan, Uçhisar'dan. Göremeden kalkıyorlar. Rüzgarın etkisiyle Güvercinlik Vadisi üzerinden bizim de şu anda bulunduğumuz otelimizin çatısının önünden geçiyorlar. İşte o balonların nefis gün doğumu manzarası eşliğinde görüntüleri. Kaldığımız otelin terasında erken saatlerinde böyle görünüyor balonlar. Daha iyi bir açıdan seyretmek isterseniz elbette biraz daha zahmete girmeniz gerekiyor. Çok uzak bir yer değil. Aşıklar Tepesi diye veya Aşıklar Noktası diye bir yer var burada. Ee, sabah saat böyle beş kırk beş altıya doğru kalkıp altı on beşte orada olursanız en geç bu Görüntüleri çok daha farklı bir açıdan da görebiliyorsunuz ama bizim kaldığımız otelin terası ve odamızın balkonu size az önce gösterdiğim gün doğumu ve balon manzaraları için bize yeterli geldi. O yüzden biraz da biliyorsunuz az hareket etmeyi seviyorum ben. O yüzden hani böyle çekmeyi tercih ettik. Şimdi bu otelden, kaldığımız otellerden tabii ki otelleri anlatırken veya seçtiğim otelleri e, otellerden söz ederken tabii ki bahsedeceğim size ama e, biliyorsunuz oteller konusunda da biraz böyle sırayla, yani ekonomik sırayla gitmeye gayret ediyorum. Bütçe sıralamasıyla gitmeye gayret ediyorum. O yüzden ilk otelim, Kapadokya bölgesinde ilk otelim aslında çok da tercih edilmeyen, bence yanlış şekilde tercih edilmeyen bir yerden, Avanos'tan olacak. Avanos, Kızılırmak'ın kıyısında, yani bu çorak arazinin ortasından geçen kocaman Kızılırmak Nehri'nin kenarında oldukça yeşil, oldukça şirin, çömlekleriyle ünlü, eski evleriyle ünlü çok güzel bir kasaba. Şimdi isterseniz önce sizinle Avanos'tan birkaç görüntü paylaşayım. Bu güzel kasabayı, bu güzel şehri bir görün. Ondan sonra da ilk otelimi Avanos'tan önereceğim. Buyurun efendim, Avanos'a bir bakalım. Kızılırmak, çömlek atölyeleri, eski evler, Avanos Çarşısı. Bence Kapadokya bölgesinin en güzel yeri burası. Bu fikrime katılmayan birçok insan olacaktır elbette ama ben Avanos'u, Avanos şehrini çok seviyorum. Çünkü içinden Kızılırmak geçiyor ve burada farklı aktivitelerde yapma şansınız var. Mesela bu ırmakta gondolla, bildiğiniz Venedik gondoluyla gezebilirsiniz. Ya da ırmağın kenarında, Kızılırmak'ın kenarında keyifli yürüyüşler yapabilirsiniz. Dolayısıyla Avanos kesinlikle atlanmaması gereken bir yer. Eğer denk getirebilirsek bir çömlek atölyesini de ziyaret etmeye gayret edeceğiz burada. O yüzden Kapadokya'nın içine kısa da olsa bir Avanos Niye Avanos'ta kalmanızı önerdim ya da ilk oteli niye Avanos'tan seçtim? Çünkü Kapadokya yöresi inanılmaz pahalı. Gerçekten. Böyle e, yılın neredeyse on iki ayı bazen ulaşılmayacak derecede fiyatlara yükselen otel fiyatları var. Çok ünlü bir yer, çok popüler bir yer. Otellerin hemen hemen hepsi, hani sizlerle otel paylaşırken konuşuyordum ya, bu otellerin sonuna butik otel koyuyoruz falan, bunu yapmamak lazım diye. Burada da efendim otellerin sonuna cave kelimesi konuyor. Çünkü otellerin birçoğu mağara özellikle. İngilizce cave mağara demek. İşte şu cave otel, bu cave otel şeklinde devam ediyor hikaye. İşte o cave oteller olduğunda da mesele fiyatlar son derece yükseliyor. Çünkü bunlar otantik döşenmiş, e, yörenin, doğanın e, keyfine göre, onun, e, onun özelliklerine göre tasarlanmış gerçekten güzel oteller ama fiyatları da oldukça pahalı. İşte o yüzden böyle daha e, keyifli bir fiyat alternatifi olsun diye size ilk oteli Avanos'tan öneriyorum. Avanos'taki otelimin adı Avanos Suites. Avanos Suites'in Kasım ayındaki bir gecelik fiyatı kahvaltı dahil üç yüz on lira civarında. Bu neyi ifade eder? Hani kabaca söyleyeyim. Diğer bütün bölgelerde işte Ürgüp, Ortahisar, Uçhisar, Göreme, diğer bütün Kapadokya bölgelerindeki otellerin neredeyse yarı fiyatı demek bu. O yüzden bu bölge birbirine çok yakın olduğu için araçla geldiğinizde on beş yirmi dakikalık mesafelerde her yere kolayca ulaşacağınız için ben olsam ekonomik bir arayış varsa eğer, ona göre düşünüyorsak eğer ve böyle illa da vadi manzarasında kahvaltı edelim diye bir derdimiz yoksa, ki her yer vadi, sonuçta her yeri göreceksiniz. O yüzden bu oteli tercih ederim. Buyurun başlayalım. İlk otelimiz Avanos Suites.
Bu ilk otelden sonra e, Avanos'un Avanos'un en yakın köylerden ve en turistik köyünden bahsetmek istiyorum. İsmi Çavuşin. Çavuşin köyü hem e, peri bacaları, yani bu bu bölgenin, Kapadokya'nın e, çok önemli bir doğa şekli olan veya doğa parçası olan peri bacalarını ilk göreceğiniz veya ilk rastlayacağınız yerlerden bir tanesi. Çok keyifli manzaralar var gerçekten, az sonra göreceksiniz. Ama ondan önce e, seramikleriyle çok ünlü, çömlekleriyle ünlü Avanos. İşte Çavuşin'de de çok keyifli bir seramik ve çömlek mağazası var. Şimdi o mağazada yaptığımız çekimi ekranlara bir getirelim. Hemen arkasından, hemen o mağazanın tam arkasında bulunan peri bacaları ve o güzel vadi görüntüleriyle devam edelim. Çavuşin'deyiz. Avanos'a yaklaşık iki kilometre mesafede Avanos'un en turistik köyü burası. Kapadokya'ya gelenler genellikle e, peri bacalarıyla ve e, yine annemin tabiriyle taş tokaçla gezmeye başlar. Biz çömlekle ve seramikle gezmeye başladık. Bu dükkanın ismi Çavuşin Seramik. Uğramanızı öneriyorum. Şahane şeyler var gerçekten. Devam edeceğiz. Rengarenk seramik ve çömlek manzaralarından sonra şimdi de hemen bu mağazanın arkasında bulunan çok keyifli bir ara vadi, Çavuşin Vadisi'ni göstermek istiyorum size. Birlikte çıkalım. Orada da bir anonsumuz var. Hem de oradaki çekimlere bir göz atalım. Buraya çıkmak için böyle bir on dakika kadar hafif yokuş bir tırmanma yolu var. O yoldan yürümeniz gerekiyor. Evet, Ürgüp'te, Avanos'ta, Kapadokya'da biraz yürüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buyurun, Çavuşin Vadisi. Evet, hemen yanımızdaki Çavuşin seramik e, renkli dünyasından çıktıktan sonra Kapadokya'nın alameti fa- farikası şu çok ünlü peri bacalarına da arka tarafta bir uğrayabiliriz. Ya da en azından oradan başlayabiliriz. Orada güzel açılar var. Çavuşin'deyiz, tekrar söylüyorum. Çavuşin seramik mağazasının hemen arkasındayız. Bu arada tam önünde bulunduğumuz kilise Çavuşin Kilisesi. bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Kültür Mirası listesine alınmış bir kaya kilise burası. Ama şu anda restorasyonda olduğu için kapalı. O yüzden içini gezemiyoruz. Şimdi gelin şu peri bacalarına doğru gidelim. Buyurun. Vadiler ve peri bacaları bölgesi Kapadokya'dayız. Tam arkam yaklaşık iki kilometre mesafede Avanos. Kızılırmak'ın içinden geçtiği çok keyifli bir kasaba. Oraya da gideceğiz. Arkamda çok keyifli vadi manzaralarını görüyorsunuz. Ön tarafımda baktığım yön Göreme, onun hemen arkası Uçhisar. Sol tarafımız Ortahisar. Bu bölge tamamen doğal kaya oluşumlarıyla son derece keyifli, son derece masalsı bir yer. Kimilerine göre çok romantik, kimilerine göre çok e, fotoğrafik bir bölge. Gezmeye devam edeceğiz. Şu anda Çavuşin'deyiz. Görüşmek üzere. Şimdi bir seramik e, merkezi veya mağazası, bir e, peri bacası e, manzarası gördük. İşte biraz Avanos'u gezdik. Bir şehir, bir Kızılırmak, bir çömlek vesaire. İkinci otelimizi anlatmanın zamanı sanıyorum. İkinci otelimiz Kapadokya'da bizim de bugün bu sefer, yani bu turda kaldığımız otel. İsmi Mimi Kapadokya. Mimi Kapadokya'nın Ekim-Kasım ortalama fiyatını söyleyelim. İşte e, gecelik iki kişi kahvaltı dahil yaklaşık altı yüz altı yüz on lira civarında bir fiyatı var. Yani Avanos'un iki katı. Çünkü Uçhisar'da. Uçhisar e, çok popüler bir yer gerçekten. Kapadokya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi. İşte size göstermeye gayret ettiğim balon manzaralarını ve vadi manzaralarını, Güvercin Vadisi manzaralarını şu anda oturduğum terastan görebiliyorsunuz. Tam arkamda e, peri bacasıyla başlayan bir e, Güvercinlik Vadisi manzarası var. Dolayısıyla çok güzel bir otel, böyle bir terası var. Bugün tarih olarak otuz Ekim iki bin yirmi bir ve gördüğünüz gibi bir hırkayla oturuyorum. Aslında tişörtle de oturabilirim. Hava sıcaklığı gayet güzel. Çok şanslıydık. yirmi sekiz otuz bir Ekim periyodunda nefis bir hava vardı Kapadokya'da.
Şimdi bu güzel küçük oteli, küçük nasıl söyleyelim otantik oteli sizlerle beraber bir dolaşalım. Bu otelde de bu bölgelerde birçok otelde olduğu gibi mağara odalar, yani cave odalar var ama ben biraz klostrofobik bir tip olduğum için o tip odalarda kalmaktan çok hoşlanmıyorum. O yüzden böyle küçük bir balkon olan, vadiye bakan pencereli bir odada kalıyorum. Ama tercih elbette sizin. Buyurun efendim, ikinci otelim Mimi Kapadokya. Bu bölgeyi gezerken e, tabii yani birçok noktası var, birçok keyifli noktası var ama e, Ürgüp'ü atlamak çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Ürgüp e, tıpkı Avanos gibi bir küçük kasaba, bir kasaba merkezi. Aslında son yıllarda da oldukça büyüdü. Ama yine de Ürgüp'ün o otantik tarafı çok büyük bir yer değil. Böyle bir yokuşla çıktığınız, uzunca da bir yokuş gerçekten. E, arabayla da çıkabiliyorsunuz ama korkunç trafik oluyor gerçekten. Özellikle tatil zamanı korkunç trafik oluyor. Hiç tavsiye etmiyorum. Ama yürüyerek, bayağı efor harcayarak çıktığınız bir yokuş, bir tepe üzerinde Ürgüp'ün eski evlerini, eski çarşısını, eski hallerini, nefis otelleri, çok güzel restoranları bulabilirsiniz. Şimdi Ürgüp'le ilgili birkaç tane görüntü vermeye gayret edeceğim size. Öncelikle şu Ürgüp çarşısından bir iki görüntü vereceğim. Sonra Ürgüp Temenni Tepesi diye bir yer var. Temenni yani Dilek Tepesi. Ee, oradan birkaç görüntü vereceğim. Bütün Ürgüp'ü böyle kuş bakışı görebildiğiniz bir yer. Hem de yukarıya doğru çok ünlü bir yere doğru çıkıyorsunuz. Çok popüler bir yere doğru çıkacaksınız. O yolun üzerinde orası. Onu göstereceğim. E, açıkçası bu Temenni Tepesi'nde ne var diye soruyorsanız hani çok yüksek bir alan.
Bir kale gibi, kalenin üstü gibi çok üç yüz altmış derece Ürgüp'ü görebiliyorsunuz ama öyle çok hani çarpıcı bir manzara da yok açıkçası. Yine de yolunuzun üzerinde olduğu için uğrayabilirsiniz. O Temenni Tepesi'nin hemen yanında bir tane yedi katlı yeraltı evi var. Ben yine klostrofobik bir insan olduğum için oraya girmiyorum. Bu tip yerlere gitmiyorum ama tercih edenler o yedi katlı evi de üç liraymış girişi. yedi katlı yeraltı evini de görebilirler. Oradan da yukarıya doğru devam edeceğiz ama şöyle bir Ürgüp'ün Temenni Tepesi'ne bir bakalım, sonra devam edelim. Evet, Ürgüp'te bu Temenni Tepesi'ni de geçip yukarıya doğru yokuşu çıkmaya devam ederseniz gerçekten çok güzel restoranlar ve çok keyifli e, mekanlar var. E, bu mekanlardan söz edeceğim ama orada iki tane çok önemli mekan var. Zaten bayram günleri bu yokuşun bu kadar trafik olmasının sebebi işte bu çok ünlü iki mekan. Bir tanesi e, Kapadokya bölgesi Türkiye'nin en önemli şarapçılık merkezlerinden, bağcılık merkezlerinden bir tanesi. İşte o sebeple de böyle şarap fabrikaları ve e, bağ evleri çok fazla Kapadokya'da. İşte Ürgüp'ün en tepe noktalarından bir tanesinde de bunların en eskilerinden ve en ünlülerinden bir tanesi var. Turasan şarapları var. İşte Turasan şaraplarına çıkan tur otobüsleri ve meraklılar tarafından bu yol oldukça kilitlenebiliyor. Bir de bir popüler kült var tabii. Çünkü çok uzun yıllar oldu yayınlanan ama kültü bitmemiş gerçekten. Çok hatta bir anıt var. İnanmayacaksınız <laughs> ama yani adına yapılmış orada bir anıt gördük biz dün. Oldukça enteresan.
Bir dizi vardı, eskiler belki hatırlarlar, Asmalı Konak diye. İşte o Asmalı Konak dizisinin çekildiği konak Ürgüp'te, Turasan Şarap Fabrikalarından hemen önce bir meydanda, bir ara sokakta duruyor. O Asmalı Konak'ı ziyaret etmek isteyen çok fazla sayıda gezgin olduğu için de o yol biraz trafikli oluyor. O yüzden arabanızı aşağıda bırakıp yürümenizi öneririm. Ha bana küfretmeyin sonra, biraz yorucu bir yol bu. Yürüyorsunuz yani. Evet, Ürgüp böyle bir yer. Şimdi Ürgüp'ü de size şöyle kabaca gösterdikten sonra hafif gündüz hafif gece çekimleriyle üçüncü otelimize geldi sıra. Üçüncü otelimizde Agartha Cave. Agartha Cave Göreme'de. Çok güzel bir otel gerçekten ve Kasım ayı ortalama iki kişi kahvaltı dahil fiyatı yedi yüz seksen lira civarında. En başta da söylediğim gibi bu bölgede fiyatlar hiç ama hiç ucuz değil ve üstelik yılın hiçbir mevsimi ucuz değil. Dolayısıyla bütçelere dikkat ederek gelmek lazım ama ilk alternatif Avanos aklınızda olsun. Gerçekten başarılı bir alternatif olabilir. Şimdi Agartha Cave Göreme. Az önce anlattığım o Ürgüp, hani tepe, eski Ürgüp'e çıkarken, tepeye çıkarken Asmalı Konak ve Turasan'dan iki yüz iki yüz elli metre kadar önce nefis bir restoran var. Size bu bölümde ve bir sonraki Kapadokya bölümünde böyle keyifle yemek yenecek restoranlardan da söz etmeye gayret edeceğim. Bunlar şık restoranlar. Ancak küçük bir uyarı, özellikle bayram içinde bayram geçen tatillerde bu tarafa geliyorsanız lütfen restoranlarda rezervasyon yaptırmayı unutmayın. Çünkü yer bulamazsınız. Hepsi küçük küçük otantik restoranlar bunların. Şimdi bahsedeceğimin adı Ziggy. Ziggy aslında saat dört buçuğa kadar falan kafe olarak hizmet veriyor. iki üç tane çok keyifli terası var. Hava güzelse teraslarında kafe olarak da hizmet alabilirsiniz elbette ama restoran olarak hizmet vermeye başladığında altı yedi masası var. Özellikle kışın kapalı ve küçük bir alan ama nefis bir restoran. Ee, Türk mezelerini çok güzel yapıyorlar. Ziggy patates diye bir şey var. Olağanüstü. Gerçekten parmaklarınızı yiyebilirsiniz. Buyurun Ziggy restorana birlikte bir bakalım.
Restoran demişken Kapadokya bölgesine ilk geldiğimiz akşam uğradığımız, yemek yediğimiz bir restorandan daha bahsedeyim. Ondan sonra son otelime geçeyim izin verirseniz. O restoran da çok çok güzel. Yine rezervasyon yaptırmadan yer bulmak zor. Uçhisar'da, yani bizim otelimizin de bulunduğu yerde hemen nefis bir salonu var. Çok güzel, çok otantik, çok keyifli döşenmiş bir salonu var. Nefis bir şöminesi var içerisinde. İsmi Elai. Elai'ye de bir bakalım. Sonra devam edelim. Üst üste iki şahane restorandan da bahsetmiş olduk. Elbette Kapadokya bölgesi çok oldukça turistik olarak oldukça gelişmiş bir bölge olduğu için oteller ve restoranlar anlat anlat bitmez. Ama ben e, bildiğiniz gibi bizzat deneyimlediğim, bildiğim otelleri ve restoranları anlatmaya veya tercih etmeye çalışıyorum. Üstelik de farklı bütçelere göre oteller seçmeye gayret ediyorum. İşte Kapadokya e, çekimimizin ilk bölümü olan bu videonun son oteli, dördüncü oteli, bütçe olarak bu videonun en pahalı oteli. E, Ortahisar'dan geliyor. Ortahisar bölgesinde adı Exadra Kapadokya. Çok güzel bir otel ama maalesef biraz pahalı. Kasım ayında iki kişi oda kahvaltı fiyatı bin iki yüz elli lira civarında. Bu e, evet biliyorum yani bütçe olarak yüksek görünüyor ama size ikinci bölümde, yani ikinci çekeceğim Kapadokya videosunda bu kez Kapadokya'nın lüks otelleri diye geçen dört otelinden bahsedeceğim. İşte orada göreceksiniz ki fiyatlar uçabiliyor. Bu yine iyi. Buyurun Exadra Kapadokya.
yirmi sekiz otuz bir Ekim iki bin yirmi bir arasında tasarladığımız bu Kapadokya gezisinde hava bize müthiş yardım etti. Çok güzel bir hava var. Çok keyifle geziyoruz gerçekten. İşte bu ilk bölümünde burada sonuna geliyoruz. İkinci bölümde Kapadokya'nın farklı bölgelerini, Göreme'yi, Ortahisar'ı ve şu çok adı geçen ünlü birkaç tane vadiden çekimler paylaşacağım sizlerle. Ve tabii ki dört tane daha otel. Ama o dört otel Kapadokya'nın gerçekten lüks otelleri. O tarafa ilgisi olan, o tarafı merak eden değerli izleyicilerim için o dört oteli çekeceğim. O da ikinci bölümde. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.